Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde sizlere round metodundan bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle şuraya bir yorum kısmı oluşturdum. Round diyelim. Round metodu. Parantezlerimi açtım, kapattım. Ne olduğunu anlatalım. Şimdi açıklamasını yapalım. Kendisine parametre olarak verilen ondalıklı sayı değerini kendisine en yakın tam sayıyı kontrol ederek aşağı veya yukarı yuvarlar. Diyelim, şöyle nokta koyalım. Sonucu geriye döndürür diyelim. Sonucu geriye döndürür. Şimdi buradan ne anlıyoruz bu açıklamadan arkadaşlar? Parametre olarak bir ondalıklı kesirli sayı veriyoruz ve bu tahmin ediyor. Yani mesela 10.6 ise 11'e yuvarlıyor. Yani benim anladığım o şu açıklamadan. 10.6 ise 11'e yuvarlıyor. 10.1 ise de 10'a yuvarlıyor. Yani bu kontrol etme dediği kısmı tam olarak burası arkadaşlar. Yani kendisi karar veriyor aşağı mı yukarı mı yuvarlayacağım diye. Çünkü bundan bir iki video öncesindeki videolarımızda, iki videomuzda birisi ne yaparsak, yani değer ne olursa olsun yukarı, bir diğeri de değer ne olursa olsun aşağı yuvarlıyordu. Bunda öyle bir şey yok. Round metodunda metot buna kendisi karar veriyor. Bunu yaparken de değeri kontrol ediyor. Yani 5 ve 5'ten yukarıysa yukarı yuvarlıyor tam sayıya. 5'ten küçükse de aşağı yuvarlıyor. Şimdi bunu örneklendirmek istiyorum arkadaşlar. Var sayı 1 diyeyim. Tam böyle kritik sayılar yazmak istiyorum. Eşit olsun arkadaşlar. 4.24 olsun. Tamam, bu böyle olsun. Var sayı 2 diyelim arkadaşlar. Sayı 2'miz de 3.49 olsun. Tamam, evet, 3.49 olsun diğer sayımızda. Bir diğer sayım da var. Sayı 3'üm de benim neye eşit olsun arkadaşlar? Atıyorum 7.79'a eşit olsun. Tamam, harika. Şimdi ben bunları bir işleme sokacağım ve bunlar tam sayıya dönüşecek, yuvarlanarak tam sayıya dönüşecek. Bunu da nasıl yapabilirim? Var. Sonuç 1 diyeyim. Yani sayı 1'in sonucu buna aktarılsın. Eşit olsun Math nokta round diyorum arkadaşlar. Math nokta round dedim. Şimdi buraya da parametre olarak göndereceğim değer sayı 1 oluyor. Şimdi geldim, yazalım. Var sonuç 2 diyelim arkadaşlar. Bu da Math nokta round olsun. Ve bunun parametre olarak göndereceğim değer de sayı 2.
Tamam, güzel. Var sonuç 3 değişkenime math.random round diyorum. Bu da sayı 3'teki değer diyorum ve işlemlerimi yaptım. Şimdi bunları ekranda görmek istiyorum. Document.write diyorum ve sonuç 1'i göster diyorum. Şöyle BR'de atalım. Evet arkadaşlar. Şimdi Ctrl D diyerek diğer 3 sonuç için de aynı yazıyı getirdim. Şu 2 olsun. Tabii ki bu da 3. Tamam. Şimdi beklentim bu sayıların aşağı ya da yukarı yuvarlanması, yani tam sayı olarak bana döndürülmesi. 85. dersimi açtım. Şimdi kodumu da açıyorum. Şimdi burada 4.24 vardı arkadaşlar. Bunu aşağı yuvarladı, 4 verdi. 3.49 vardı. Aşağı yuvarladı, 3 verdi. 7.79 var. Bunu da yani 79 olduğu için sonu 8'e çok yakın olduğu için 8 verdi. Şimdi bu 49 değil de 50 olsa arkadaşlar. Yani şuraya dikkat edin. Şu 3'e yuvarladı. 50 olsa ve yeniden yükle desem 4'e yuvarladı. Yani tam 3.50 olduğu zaman da bunu 4'e yuvarlıyor. Ama 49 iken kaçtı? Tabii ki 3'tü arkadaşlar. Bu 4.24 zaten 50'nin altında olduğu için kesirli kısım. Bunu 4'e yuvarladı. Arkadaşlar round metodumuzu da böyle kullanıyoruz. Size iyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.